Yağmurlu bir günde.
Aha.
Bu doğru mu? Kitap mı okunuyor?
Yağmur yağarken kitap okumak fena değil.
<laughs> Ben Can'a gidiyorum. Uslu durun, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Ben yokken daha uslu durmanız gerekiyor, biliyorsunuz değil mi?
Elbette.
Hemen dönerim.
Bu eğlenceli olacak. Hey. Hadi.
Sıra bende.
Hey, sıra benim.
Ve gol.
Kaleme asla.
Eyvah. Aa, hayır. Ha. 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 Oh, oh. Al bakalım.
Piu piu piu.
Hey, sizi yakalayacağız.
Asla. Al sana.
Oh, ah. Oh.
Gel bakayım buraya.
Çok yakındı.
Seni komik.
Al bakalım Bülent.
Teşekkür ederim. Kısa zamanda iade edeceğim. <laughs> Oo, sinek oltasının yeni modeli mi?
<clears throat> Beğendin mi? Güzel değil mi? Bu yeni beşikler çok iyi. Geçen gün iri bir levrek yakaladım.
<laughs> Yani makarası iyi mi?
Emin olabilirsin. Şuna baksana, bu alabalık için.
10, 9, 8.
Nereye saklansam?
Hemen bir yer bulmalıyız. Ha? Aha. <laughs> En iyi yer burası. <laughs>
Saklanmak için daha iyi bir yer olmalı. Ha? Ha. Ha.
2, 1. İşte geliyorum. Neredesiniz bakayım?
Sobe!
Ay, ay, oh, başım.
Çok iyi. Şimdi Alper'i bulmam gerekiyor.
Ah.
Sobe! Aa, burada da yok. Hı. İşte buradasın. Ha? Yine yanlış. Nereye gitti acaba? Alper! Alper!
<laughs> Beni bulması yıllar sürer. <laughs>
Ha? Çatı. Alper çatıda mı? Dikkat et. Sen kazandın hadi ama.
Alper, hadi çık.
<laughs> İşte yine Alper kazanıyor.
Geldim.
Ha.
İyi misin?
Aa, iyiyim. Teşekkür ederim Amber.
Alper, nasıl böyle bir şey yaparsın?
Hı.
Bu çok tehlikeliydi.
Sadece saklanmak için iyi bir yer arıyordum.
Evlerimiz en güvenli yer gibi görünse de orada da kötü şeyler olabilir. Dikkatli olmamız gerekir. Kapalı alanlarda koşarsanız sert bir şeye çarpabilirsiniz. Canınız yanabilir ya da yüksek raflardan eşyalar düşebilir. Mutfak ve banyolarda yerdeki suya dikkat edin. Bazen kayabilirsiniz. Özellikle de hızlı gidiyorsanız. Son olarak asla pencereden dışarı çıkmayın. Siz kuş değilsiniz. Koşmak ya da oynamak için en iyi yer her zaman oyun alanıdır. Oyun başlasın. Öğrendiniz değil mi?
Hı hı.
Artık öğrendik.
Artık öğrendik.
Can'ın evinden şimdi geldim.
Merhaba baba.
Merhaba Bülent amca.
<laughs> Uslu durdunuz değil mi? <laughs>
Ay, olamaz.
Olamaz. İyi misin?
Aa, evet iyiyim. Aa, balık oltam.